Şukarsan şukar keres palama de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriyaga. Şukarsan şukar keres palama de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriyaga hey na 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 me.
Ki.
İnanamıyorum, çarptım.
Ne inanamıyorsun?
Çok özür dilerim.
Mal gibi çevirdin direksiyona basıyorsun gaza.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim ama
Dikkat etsenize.
Ya direksiyon hala elinde, arkaya dönüyorsun ya.
O portatif direksiyon her yere taşıyabiliyor. Arabanın markası PlayStation.
İn şu arabadan aşağı Ufuk, sen de in. Mahvettin arabamı diye ağlamaya başladı Ufuk.
Abla arkanızı dön.
ya bir şey söyledim ama siz de bana yardımcı
Var kız! Arkanı dönme. Oha oğlum bu ne lan?
70 kilo altın istemedin mi oğlum?
Kanka sen bunu bana havale yap.
Gel buraya. Bayağı dans et Barış, dans et bayağı.
Kulağında kulaklık oturdu, çömeldi, her şeye razı. Hala müzik mi dinliyor bizde?
Evet Barış çok dans et, büyük dans et.
Büyük. Üstündekileri parçala at. Elin gitti ya.
Çabuk olun.
Bak tam sana... Ulan bu ne Ilgaz, fantazi kıyafetlerini buraya mı getiriyor?
Evet gör kızı.
Niye diyorum ki? Ne diyor?
Bak bir yanaktan öbür yanağa şişirerek söyle bak. Ağzının duvarlarında. Kalça nereye giderse şarkı o ağızda o tarafa gidiyor. Evet bu işte. Elvis'sin sen. Al işte Elvis'i.
Oh!
<laughs> Ne yapıyorsun?
Pop'un kralı gitti. Tamam.
Elvis'i hisset. Yürüsene.
Kız dönünce bütün şey kaçtı.
Arkadaşım. 1970'lerde çok ünlü bir yönetmensin.
Evet.
İyilerdensin. Bir Ozan Açık'tan değilsin ama gene de iyi yönetmensin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Fakat o günlerden beri hiç film çekmemişsin.
Evet.
Kendine neye vermişsin?
Karı kıza.
Hayır.
Oh.
Aç kapıyı. Evet. Aradan bakarken Allah! Ne oldu?
Hep böyle iyice bastık üstüne ezildi. Hava yollarına çok iş çıktı.
Ne ezildi?
Böyle
Arkadaşım Mustafa'ya de ki beni ne yapıyorsun?
boncuk arıyorum.
Kız ona hepsini sen yedin diye.
Ay hepsini sen yedin.
Hayır, sen yedin.
Ayran bozuk mu? Bize ne oldu?
Arkadaşım bilmiyorum. Sarp sana ne oluyor bugün?
Ona ne oluyorsa bana da oluyor ya. Yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun. Senin gibi...
Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum.
Ayağınla ne yapıyorsun?
Bilmiyorum, şu an kendimde değilim.
Ha tamam.
Çünkü sürekli kan pompalıyor.
Tamam. Al pompayı.
<laughs> Ne?
Al pompayı içine.
Yazıklar olsun sana. Senin gibi kardeş...
Ne oldu abi? Aa!
Lan! Pompala sana.
Tesiste mi? Tabii ki de Türk gelenek ve göreneklerine uygun olarak yapımız var.
Ne var devri mülkte, anlatıver bakayım.
Osmanlı'dan kalma.
Lan Osmanlı'da olur mu?
Her şey tamamen ahşaptan yontma.
Arkadaşım.
El işçiliği ve zanaat biliyorsunuz o dönemlerde çok önemliydi. Birçok Oymalı.
Oymalı mı?
Birçok sultan o yüzden öldü.
Niye?
Kıymık Beyliği tarafından. Vallahi heyecanım, çok güzel bir enerji, kapıdan girer girmez herkes şahane.
Niye? Ne yaptılar kapıdan girince sana?
Arkada abi bir şey yaptı, tam anlamadım. Ama artık çok başka bakıyorum hayata. Abla da fotoğrafını çekti, başlayabiliriz.
Ama enerjiyi hissettin.
Şu an hissediyorum. Gerçek böyle trifaze, tek faz merkez.
Vay be. <laughs>
Demek ki abinin eli uzun oraya kadar. Yavrum siz burada top oynamanın yasak olduğunu biliyor musunuz?
Sana ne lan, sana ne?
Ne oldu?
Çocuk tutturdu. Oynayacağım.
Neyi tutturdu?
Gelsene! Gelsene buraya, gelsene! Gel!
Lan nereye gelsin?
Gelsene!
Ezgi! Ezgi! Sağ elini boşa çıkar. Evet.
Kaç zamandır birliktesiniz?
Erhan'la Adnan'la mı?
Ha.
Çocukluğumuzdan beri beraberiz. Biz hep beraber.
Kızla ayrıldınız mı?
Kızla ayrıldım. Hayır, 3,5 yıldır birlikteyiz. İnşallah önümüzdeki hafta evleniyoruz. Fakat şimdi Adnan bir şaka yaptı. İşte kızlarla ilgili.
Yüksel, konuşurken yüksel.
Oo!
Hayır öyle değil. Bir erkek al sahneye.
Bir erkek istiyorum, ispat edecek.
Al çabuk.
Gel abicim. Kaç yaşındasınız? Olur. Gel abi. Ağzında sakız mı var? Çok güzel. Bende de don yok. Sahneye sakızla çıkılır mı?
Müzisyen bin arabana gel, arkalarından sıkıştır şunları.
Ha.
Gel. Anan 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 anan. Sıkıştır. Arkadaşım sıkıştırıyor biz diye bağırsana.
Ya hadi Erdil, adam yürüyerek bizi geçiyor ya.
Hayır onun arabası var.
Arabayla sıkıştırıyor bizi.
O taraftan sıkıştır.
Arabada dik duran ilginç.
Anan anan.
Ayıp değil mi oğlum? İnsan acır lan. Şu halimize bak, damen damır gibiyiz ya.
Buluşamayın Esra. Onları buluştur. Arkadaşımı tut. Şeyle Ezgi ile bu. Hayır arkadaşımı tut.
Ay. Ha.
Arkadaşımı tut, Ezgi ile buluşturmaya çalış.
Tamam, bir iş yapıyorsun, bir düzgün yap bari.
Arkadaşlar ben birisine hoşlanınca çenem düşüyor. Bir kadın dokundu mu iyice hiç salak oluyor böyle.
Tamam hadi, tamam hadi, sona geldim.
İyi güveniyor ki.
Güzel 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 güzel.
Götür şunu kıza doğru.
Gel.
İyi güveniyor ki.
Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Marka değil o ya.
Ne taktı?
Burada marka sandı. Halbuki orada dalga kıran yazıyor. İngilizce. Onun marka sandı.
Ne yazıyor?
Wavebreaker.
Ne demek?
Başta Türkçesini söyledim zaten. Hiç oralı değil ki. Orada manitaya mesaj attığı için dinlemiyor beni.
Ne demek?
Dalga kıran. Denizci şeyi ya bu. Hayır. Kadın erkek sürekli birbirine şunu yapar. Efendim karşımdaki beni anlamıyor. Karım beni anlamıyor, kocam beni anlayamaz. Çünkü kadın kadını anlar.
Mine elini tuttuğunu fark ettiğin anda çok sinirlen.
Evet. Erkek erkeği
Ne yapıyorsun sen?
Gel buraya.
Bana vurdu.
Burada ben varken benimle konuşacaksın. Anlatabiliyor muyum?
Antamıyorum.
Ya çocukla alay etme.
Ben bir şey demedim. Ben dilime öyle yaptım, ona bir şey oldu.
Arkadaşım.
Bırakıyorum bu hastaneyi.
Arkadaşım gel şuraya. Lan bunları.
Dağılabiliriz bence artık. Tamam.
Arkadaşım at yana.
Athena işte o şeydir.
At ulan yana, at yana, at yana.
Göz... Arkaya doğru atla.
Yana, sen tut elini. Lan delir. Elini tut.
Geri zekalı, daha çok yolumuz var.
Tut elini. Sen onu at yana. Lan ne oluyor?
Ahmet'le iki karı sağ olsun bey yatışa bak.
Işın de ki şey, bunu niye getirdin? Ahmet'i niye getirdin? Eski sevgilin ya.
Yani bir şey soracağım. Her şey iyi de bu Ahmet neden burada?
Seni görmeye geldim bebek.
Sen duymuyorsun Ahmet.
Dedim ki düğünden önce şu güzelliği görmek istersin belki dedim. Dişini de yaptırmış. Yarıya kadar yoktu ya. Bir yarım ekletmiş oraya. Hala tam değil ama. Kulağını çekerim bak şimdi senin ha.
Anne!
Annenin de kulağını çekerim.
Anneme söylerim.
Anneni böyle top sakalından yakalar aşağı kadar sürüklerim.
Lan annesinin top sakalı yok. Kadının top sakalı olur mu?
Ya bunun bıyığı var.
Ulan erkek çocuğu ismi Namık.
Ya 9 yaşında bıyığı mı olur insanın?
Olur.
Nasıl olur?
Benim oğlumun sırtı kazak gibi.
Çünkü senin oğlun. Ya ne yaptı göstersene Emrah. Bende de var korkma ya. Var bende de var ya.
Ağzını aç ama söyleyeme. Söylemeye çalış söyleyeme.
Ne?
Maşallahı var.
Arkadaşım.
Evet.
Arkandasın.
Evet.
Arkanda hisset Ezgi'yi.
Ah neresi? Ah.
Hayır hayır. <laughs> Sen dön arkanı. Ezgi sen arkasındasın. Hissettir arkanda olduğunu. Arada böyle dizinle vur mesela.
Ezgi ne yapıyorsun? Niye çocuğa fort yapıyorsun?
Hissettirmeye... Hayır, hissettirmeye çalıştım yanında olduğumu.
Başka türlü de hissettirebilirsin. Erdil söyle. Gemi hareket ediyor.
Ya çok özür diliyorum. Fırladık, uçtuk.
Evet.
Son anda geçerken Erdil geçiyor, ben takılıyorum. O arkamda.
Erdil kafayı yiyor, sen mal gibi gidiyorsun.
Bak sen fiziğin işine.
Olmaz. Sen mal gibi gidiyorsun, Erdil eğiyor kafasını.
Çok kolay ya. Ya o eğiyor da ben öndeyim. Ben takılırsam onu da götürürüm motor üstüne.
Ha. Gir adamın ayak ucundan. Girdin. Zifiri karanlık görmüyorsun. Yoklayarak yatağı bulmaya çalış. Bağırsana, kızsana İpek.
Ay neredesin be?
Buradayım.
Niye bağırıyor ki? Bana dokunup neredesin diyen bir kadınla niye evlendim ki ben?
Evet İpek, yatıyorsun, yatar yatmaz çekil kenara deyip ittiriyorsun.
Çekil kenara.
Hayır, arkadan bastırarak istediğini zorla yaptırmaya çalış. O elektrik gelecek, bizim eve girecek de.
O elektrik gelecek, bizim eve girecek.
O zaman şu kırılan kolumu önce bir onaralım. Ben senden de farklı bir elektrik alıyorum şu an yalnız.
İşte buldum ben, kadın ölüyordu, suni teneffüs.
Olmaz, onu yemezler ya.
Olmaz.
Evet.
Ben ölüyordum, o suni teneffüs yapıyordu.
Hayır, onu da yemezler.
İkimiz de ölmüşüz. Kim yaptı bilmiyorum.
Olmaz. Arkadaşım, en doğrusunu, bu işlerdeki en güzelini söyleyeceksin. Nedir o? Beni buraya kim getirdi? Evet, 3, 2, 1, buyurun. Ne oluyor?
Siz gerçekten sahtekarsınız.
Yıllar. Sen sabah bakkala mı gittin?
Evet abi.
Ya! Sana peynir yap diye eve inek aldım.
Kestik!
İneği kestik.
Hayır ulan!
Nasıl peynir yapacağız artık? Kıskandığım için ineği kestim.
Yapma ya, ne yapacağım masa örtüsünü?
Ne yapacaksın? Var mı kafanızda bir şey?
Ben bakkalım şu an, sen değilim.
Ben bakalım şu an. Ne bileyim ben.
Ben bakkalım.
Ben bakalım lan.
Ulan bağıran salak bakkal!
Lan ben bakalım. Kapat şu telefonu. Biri arayacaksa beni arasın. Telefon yanlış.
İki sene sevgilini almışım.
Sen var ya, yemin ediyorum Allahsızsın ha.
Ha, eline kolunu...
Bana bak, yapma. Yapma geliyor.
Sevgilin daha sert vuruyor.
Vay. Bana yapmamıştı.
Bunları anlatma demişti ama.
Arkadaşım kaçarken hareket yap. Uzaklaş oradan ve hareket yap giderken. Kızdırıcı hareketler.
Ha, yazıklar olsun. Sevgilimi ben aldım.
Ya sen gel.
Gel buraya gel.